Merhabalar, öğretmen Nebiye Zobaroğlu Söğüt'ten merhaba. Merhaba canım.
Merhabalar. Hoş geldiniz abi.
Devletimizin varlığında çok büyük emekleri ve değerleri barındıran Hayme Ana'nın huzurunda bulunmaktan çok mutluyum. Türbesine Söğüt Ertuğrul Gazi Türbesi'nden getirdiğimiz toprağı emanet ettik. Bu nedenle de çok mutluyum. Önünde saygıyla eğiliyorum. Söğüt'ten geliyorum. Söğüt'ün en eski ailelerinden birinin mensubuyum. Geçtiğimiz Ramazan ayında Hayme Ana'yı ziyareti çok istiyordum. Geldik ve Ertuğrul Gazi Türbesi ile kıyasladığımda ne yazık ki üzüldüm. Her, her yer çok bakımlı, çok güzel. Bizde Türk Cumhuriyetlerinin tümünden gelen Ertuğrul Gazi Türbesi'nde topraklar var. Burada hiçbir şey yoktu. Yolda dönüşte aklıma Ertuğrul Gazi Türbesi'nden e, toprak getirmek, askerlerin, oradaki bütün yatan şehitlerimizin mezarlarından karma bir toprak getirmek fikri e, oluştu. Ve bugün de bunu getirdik. Getirdiğim için çok mutluyum. Çarşamba Köyü muhtarımıza, muhtarımız genç kardeşim İsmail Bey'e de emanet ediyorum. Bundan sonra toprak artık sizlerin emaneti ve sizlerin sorumluluğu.